Cemre, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim.
Bir şey lazımdı. İnternetten bir şeye baktım. Barış.
Sen çıldırdın mı?
Barış gerçekten ben yani meraktan gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Yürü. Yürü dedim.
Barış.
Kes sesini, yürü.
Barış bir dakika dur.
Yürü dedim.
Barış. Barış.
Bekle burada.
Barış bir dakika ne yapıyorsun? Barış.
Eğer sesin çıkarsa seni mahvederim.
Barış aç şu kapıyı.
Buyurun.
Barış Bey'le görüşecektim. Ben Kuzey Tekinoğlu.
Kuzey Tekinoğlu geldi.
Tamam duydum. Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım.
Bence de.
Burada mı konuşacağız?
Yok gel içeri, içeride konuşalım. Bir kahve yapayım, üçümüz beraber kahve içelim Cemre, sen ben. Ha? Seni içeri davet edeceğimi zannetmiyorsun herhalde.
Tamam peki o zaman senin fazla vaktini almayayım. Hemen konuya gireyim. Bu Burak Çatalcalı kaza yapmadan önce, kaza geçirmeden önce benimle bir şeyler konuştu. Tam da seninle konuşmaya gelmeden önce ne tesadüfse demek ki içine doğmuş adamın başına gelecekleri öğrenmiş, benim bazı şeyleri bilmemi istedi.
Kısa kes.
Bu Melda Yalgın denilen kadından bahsetti bana.
Ee?
SNCG, ha pardon, SNCG'den bahsetti. Beraber yaptığınız ortak işlerden bahsetti. Yani sizin şirketin içerisinden karıştırdığınızdan haberim var.
Ne biliyorsun sen be? Ne varmış şirkette?
Barış aç kapıyı aç.
Şirkette ne olup bittiğine senin aklın ermez.
Allah Allah.
Barış.
Cemre mi o bağıran?
Evet Cemre, ne olmuş?
Niye bağırıyor?
Sana ne? Sana ne ya benim hayatımdan? Sana ne benim karımdan?
Barış.
Lan yine bağırıyor.
Bağırmıyor, çağırıyor. Beni yanına çağırıyor. Çünkü sen gelip muhabbetimizin içine ettiğin için haliyle devam etmek istiyor kızcağız. Ben de durmuş açıklama yapıyorum ya. Lütfen kardeşim gider misin polis çağırmadan? Ha, o kafandaki saçmalıklara gelince. Ne biliyorsan git istediğini anlat. Ne biliyorsan, Burak ne biliyorsa bir saniye bile durma. Polise mi gideceksin, savcılığa mı gideceksin, kime istiyorsan git. Kim inanır sana be? Sen kimsin?
Sen rahat ol. Burak bana tam vekalet verdi.
İyi, güle güle kullan.
Kullanacağım, kullanacağım yarın, merak etme. Hemen yarın duyuracağım resmen çevirmiş olduğun dolapları, dümenleri.
Ya Barış aç şu kapıyı.
Gel yapma. Yakalanacaksın şimdi.
Barış saçmalama, aç şu kapıyı.
Yazık ya. Ne yapsak? Ama bulaşmayalım biz. Çık kapıdan.
Barış aç.
Benim hiç kimseden korkum yok. Çekindiğim hiçbir şey yok. Cehennemin dibine kadar yolum var. Git kime ne istiyorsan anlat. Kendini rezil ettiğinde kalırsın.
Göreceğiz.
Bu kapıdan uzak dur. Uzak dur hayatımdan, uzak dur karımdan.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ben?
Kapa çeneni be! Sen kimsin be? Sen bana bir söz verdin. Gittin onunla yine birlik oldun. Arkamdan iş çeviriyorsun.
Ne? Kiminle birlik olmuşum ben?
Hala Kuzey için uğraşıyorsun. Al. <laughs> Bu. Al, al, al. Götür, istediği bunlar değil miydi? Bunlar için gelmedin buraya. Götür hepsini. Götürsene.
Kuzey buraya mı geldi?
Salaksın, yemin ediyorum salaksın. Seni kullanıyor. Sen hala ona alet oluyorsun ya. Sonunda ne olacağını bile bile hala ondan yana oluyorsun.
Ya yeter be! Bir dakika bile durmayacağım artık burada.
Yarın onu savcılığa veriyorum ben de.
Ne yaparsan yap. Git savcılığa ver. Korkmuyorum artık senden. Katil belli oldu artık. Kuzey mi Ferhat'ı ormana çağırmış, Ferhat mı Kuzey'i ormana çağırmış. Artık bunun bir önemi yok. Beni tehdit edemezsin.
Silahın arabasında bulunması Burak'ı katil yapmaz. Kazayı planlayan kişi torpido gözüne silah koymuş olamaz mı?
Sen bunları nereden biliyorsun?
Herkes bilir bu kadarını. Soruşturma bitmedi daha. Kuzey'in hala topun ağzında. Bir lafım yeter infazını yakmaya, bir lafım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi diyorsun?
Kendi pisliklerinle uğraşmaktan ne beni ne de Kuzey'i tehdit edebileceksin artık.
Kuzey'in başını yakmak çok zor bir şey değil. Sen de biliyorsun bunu. Ormandaki planı Kuzey'in yaptığına şahit olduğumu polislere anlatırsam... teammüden cinayete teşebbüsten yargılanır Kuzey. Bunu konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Cezasının geri kalanını çeker. Üstüne bir de bu işten ceza alır. Yıllarını içeride geçirir yani. Sizin gelecekle ilgili planlarınız da suya düşer.
Bizim hiçbir planımız yok. Kuzey'le aramda bir şey de yok benim. İstiyorsan al yine telefonumu kendi telefonuna yönlendir. Aramalarımı kontrol et. Ama hiçbir şey bulamayacaksın.
Tamam öyle olsun. Al o zaman bunları. Al, kendi ellerimle veriyorum bak. Ne istiyorsanız yapın. Götür Kuzey'e. Benim umurumda değil. Olan Kuzey olacak zaten. Al götür, arkasından yetiştir. Al. Alsana. Ben de bel altından vuracağım bundan sonra. Şimdi nereye istiyorsan git bakalım. Alo. Anne, hemen konuşmamız lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.